Ne yapıyorsun be çocuğum? Kalacaktın ya tekerin altında. Hadi hadi.
Koşun. Babam annemi öldürecek. Burası.
Buyurun memur bey.
Bir kavga olmuş herhalde. Çocuk karakola kadar gelmiş. Hem getirelim hem de vaziyeti görelim dedik. Var mı bir ters?
Yok memur bey, ne tersliği. Şu serseriye bak ya. Gel oğlum, gel bakayım yanıma, gel. Oğlum sen niye memur beyleri meşgul ediyorsun ya? Ne oldu anana ki laf ettiysek ha? O bana, ben ona, ağız dalaş işte.
Tamam, hanımı da çağır. Aynısını söylesin, gidelim.
Gelemez. O bana şimdi küstü, yatıyor. Huyu böyle ya.
Tamam, bir müsaade et içeri bakalım o zaman.
O bir dakika, bir dakika memur bey. Çağırırsak o kadar da değil. Biz de anlarız kanundan, nizamdan. Var mı başka şikayetçi olana? Bu it sokağa çıkmış da anası mı çıkamamış?
Bak, iyilikle söylüyorum. Müsaade istiyorum senden. Bir içeri bakalım, gideceğiz.
Amenna, amenna. Getir arama emrini, buyur gir. Yoksa kusura bakma amirim. Bu kapıdan geçemezsiniz. Geç lan! Ne oldu? Kurtaramadın mı ananı ha? Bu kapı ben isteyince açılır. O da bunu öğrenecek.
Yılmaz ne olur ya, ne olur yapma, ne olur.
Kalk lan. Kalk. Kalk gel buraya. Gel gel.
Yapma.
Gel yürü lan.
Yapma, yapma, yapma.
Yürü.
Yılmaz yapma.
Bırak lan.
Yapma.
Ne yapıyorsun kardeşim? Önüne baksana. Sen de neden elimi bırakıyorsun? Ha?
<laughs> Ulan avukatı arasam ne söylemiş karın diyecek. Döneceğiz başa. Ulan cennet. Mayın döşemişsin her tarafa. Lan bana bak. Söyle o yanındakine. Polise gideceğim. Uzaklaştırması var o Halil itinin. Bak yanarsın sen de. Bu işlerin şakası olmaz ona göre.
Ne diyorsun dayı sen, ne Halil'i?
Lan oğlum, Halil'in telefonundan arıyorsun ya.
Oo dayı işimiz var seninle ya. Sen şimdi telefonu kapat, bir kafayı topla. Ben seni sonra arayayım.
Allah Allah.